Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kendi yazdığımız bir hikaye anlatacağız. Başlığı
Üyücek köyü.
Evet arkadaşlar, kuzenim söyledi. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Arkadaşlar bu hemen başlıyorum şu anda. Bu köy tamamen terk edilmişti. Bu köyde sadece dört kişi yaşıyordu. Bir evde bir kadın, bir diğer bir evde bir hoca ve son olarak son bir evde ise bir çift yaşıyordu. İşte o gece olanlar oldu. Çiftin evinden bir ses geldi. Çok kötü seslerdi bunlar. O gece kadın, yani çiftteki kadın koyunları dağa götürmüştü. Bunun sebebi adamın çok hasta olmasıydı. Sabah olunca tek yaşayan kadın hemen hocaya gitti ve hocaya olan biteni anlatır. Hocayla kadın hemen çiftin evine giderler. Adamın karısı da koyunları dağdan getirir. Kadının içine bir an korku düşer. Hemen eve girerler ve sonra adamın yattığı odada adamı bulamazlar ve duvardaki kanlı el izlerine ve ölüm yazan bir yazı vardı. Yerdeki kan izlerini görürler ve kanı takip eder, ka-, takip ederler ve dağ başında bir eve gelirler. Kapıda bir tabela asılıdır. Eve giren ölür yazıyordur bu tabelada. Hoca korkarak içeri girer ve elinde Kur'an-ı Kerim vardır. İçeri girer ve adamın leşini bulurlar ve hemen korku içinde eve dönerler. Sabah olduğunda ise bu iki kadına bakmaya giden hoca kadınları asılmış bir şekilde görür ve köyden uzaklaşır. Daha sonra o köye bir daha kimse adımını atmaz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizim hikayemiz bu kadardı. Bu hikayeyi umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.